Neden? Çünkü Yılmaz Özdil daha önce de CHP'ye oy vermeyin, Doğu Perinçek'e oy verin diyen bir adam. Bugün de Sözcü TV'ye çıkıyor. Ben de içimde sorular. Arkadaşlar, kendi düşüncemize iman ederek başkalarını hiçbir şekilde dinlemeden bu işler olmaz. Ya bu adama Atatürkçü diye Doğu Perinçek'e gitmiş, Sinan Oğan'a gitmiş. Adamın hayatında bir tane doğru tahmini yok. Televizyona başlayacak, önüne gelene de laf çekiyor. Ben de buradan soruyorum. Hayatında doğru yaptığın bir şey söyle. Atatürk'ü pazarladın, 2500 liraya sattın. O zamanki parayla şimdi 25 bin lira yapar. Her tarafta Atatürk, Atatürk dedin. Liberalizme, TÜSİAD'a hiçbirine itirazın olmadı. Hayatın boyunca yanlış ata oynadın ve bunun sonunda da bize ders veriyorsun. Ahlak dersi, düşünce dersi veriyorsun. Sorun sende değil, seni dinleyende, izleyende, peşine düşende.